Evet merhabalar, bugün Cry of Fear ile karşınızdayım. Yorumlarda da bayağı videosunu çekmemi isteyenler vardı. Ve zaten videosunu çekmek istediğim bir oyundu. Ya bilmiyorum, Cry of Fear'ı hiç oynamadım ama atmosferi falan güzel duruyor. Hatta şu an menüdeki müzik falan bayağı hoş. Oyunun tasarımları falan, yani atmosferi biraz karanlık. Yani korkutucu bayağı. Zaten oyunun teması korku. Ya bilmiyorum, başlayacağız. Seri olsun mu olmasın mı yorumlarda belirtebilirsiniz. Zaten yani videonun gördüğü ilgiye göre seri yaparım. Ya fazla lafı uzatmak istemiyorum, başlayalım hemen. Orta güzellikte şey olsun. Ne oluyor? Oyuna buna Türkçe ama kuramadım. Yani birçok şeyi anlayamayacağız. Yapacak bir şey yok. Evet, başlıyoruz.
I've always felt alone. My whole life.
Sinematikte başlayacağız galiba.
For as long as I can remember.
Cry of Fear'ın burada bayağı seveni varmış.
I don't know if I like
Ya ben beklemedim bu kadar.
or if I'm just used to it. But I do know this. Being lonely does things to you. And feeling shit and bitter and angry all the time just eats away at you.
Evet, hiçbir şey anlamadık ama olsun. Güzeldi. Oyunun müzikleri bayağı güzelmiş ya. Ben dinlerim yani bunları. Ama oyunun konusunu falan bilmiyorum. Hiç izlemedim. Yani Cry of Fear böyle Steam'imde duran, yani yalnızca sadece duran bir oyundu. Hiç girmedim oyuna. Evet, tren. Sinematik umarım uzun değildir. <clears throat> Ne oluyor lan? Sadece onu satayım, <laughs> ne oluyor? Sadece oyunda bildiğim testereli bir manyak var. O bayağı korkunç gördüm yani. O bayağı korkutucu duruyordu. Ya bilmiyorum. Onu görmek istemem yani. Ama onun dışında fazla hakim değilim oyuna. Aha, ana karakter. Başlıyoruz. Nereye gidiyoruz bilmiyorum ama trende bir yere gidiyoruz. <clears throat> Oyun kaç yapımıydı ya? Hangi yıla çıktı hatırlamıyorum ama eski bir oyun. Onu biliyorum. 2010 dönemleri galiba. 2010 yok, çok eskiden pardon. 2013 falan.
Yani o yüzden mekaniklerinden fazla bir şey beklemiyorum. Evet artık bir oyun oğlum. Bir oyuna geçemedik ya. Oha, ne oluyor?
Oh, shit.
O adam ölüyor lan. Az siktir, ne oluyor? Onu satayım. Oha! Oğlum plana bak lan. Hangi şerefsiz yaptı acaba? Oo, kan var. Lan bilerek mi yapmış şerefsiz? <clears throat> Dur bakalım ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Wake up dedi. Biz miyiz lan o? Aha başlıyoruz. Oo, gözüm ağrıyor. Ana Half-Life falan burada. Oğlum bu niye böyle? Ne var burada? Buradan gidiyorum. Ha bunları mı çekeceğim? Aa ne yazıyor? Bakamadım. Tamam. Böyle böyle gideceğim herhalde. Şu an ne oluyor hiçbir fikrim yok valla. Ceset var. Bilmiyorum. Kapak var. Buradan gideceğim herhalde. <clears throat> Nereye gidiyorum oğlum ben? Gene bir kapı. Allah kahretsin. <gasps> O neydi lan? Dur nasıl geçeceğim oradan şöyle. Değil mi? Geç. Hah. Ne oluyor? Şunların hepsini çekelim de. Biri bağırıyor, biri bağırıyor. Bir şey çıkmasın ne olur karşıma ya. Ananı s**eyim. Abi ne oluyor bize? Biz kabus mu gördük ya? Ulan bir şey çıkmasın karşıma dediğim an bir şey çıktı ya. Ben şom ağzımı s**eyim ya valla.
Where am I?
Neredeyim ben diyor da harbiden neredesin oğlum sen, burası nere? Nasıl geldik, nasıl gidiyoruz?
How did I get here?
Telefon çaldı.
Abi nasıl bir şey yapmış ya, ben anlamadım ya bu oyunun temasını. Dur bakalım şu oyun bizim elimize geçsin de. Hah. Oo, bıçak var. Oynanış şu an güzel lan. Evet, gidiyoruz. Tabla. Tamam. Envantere tablo açabiliyorum. Buradan gitmeyeceğim. Şuradan gideyim. Biri var. Gel lan buraya. Ne yazıyor burada? Yardım et. Bunu açamayız aga. Ben bunu geç. Gidiyoruz. Şu an vallahi nereye gidiyorum hiç fikrim yok. Burayı açamıyorum. Bir şey çıktı oğlum. Biz neyiz la bizim? Hani şizofreni hastalığımız falan mı var acaba? Normal değil yani bunlar. Oo, RTX. Oh my god. Vallahi şu an elimde bir bıçak olduğu için fazla korkum yok. O yüzden rahatım biraz. Şu taraftan gidelim. Bu ne oğlum? Bu taraftan gidiyorum. Bu oyun acaba hangi şehirde geçiyor bilmiyorum ama yorumlarda bilen bir arkadaş varsa söyleyebilir. Merak ettim çünkü yani hiçbir şehre benzemiyor çünkü. Ne oluyor? Şuradan gidebilir miyim? Gidebilirim. Evet. Oğlum. Bayağı açık dünya oldu lan oyun. Bilgisayar var. Benim adım Destroner birader. Password 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0. Ok. Olmadı. Geç. Nereden bulabiliriz? Veya bulacağız mı bilmiyorum. Kırabilir miyim? Kıramam. Buraya geçemiyorum. Tamam, çık buradan. <clears throat> Daha nereden gidebiliriz? Şu taraftan gidebilir miyim? Hah, buldum bir şey. Leather, deri. He, tamam bu şey. Lan neydi, bilgisayarı takma at işte. Leatherhoff 45. Kapat bunu. Leatherhoff 45, tamam. Şifre bulacağız. Bunu da bulduk. Cloudy Day. Tamam. Hiçbirini hatırlamıyorum ama. Ha tamam, not varmış, güzel. <clears throat> Abi stamina çok hızlı bitiyor ya. Dur olsun bakalım. Şuradan, bunu kırabilir miyim? Ne olur. Lanet olsun. Hemen şuradan gidiyorum.
Oyun çok garip başladı ama güzel başladı valla. Neymiş? Lederhof 45. Diğeri ne? Kulede tamam. Dur. Lederhof 45 Cloudy Day. Ok. Yanlış mı? Hah! Tamam. Daha demin neyi yanlış yaptım acaba? Arkamdan bir şey geliyor. Ananı satayım. O ne? Hayır. Çok korkunç. Oha bu ne lan? <clears throat> Dışarıda ne vardı? Bu kadar mı yani? Bilgisayar action bitti mi? Galiba bitti. Gidelim. Şu taraftan gidelim. İnşallah bilgisayarla işim bitmiştir çünkü tekrar oraya gitmek istemiyorum ya. Bu ne oğlum? Çukur Mahallesi'ndeki bir duvarda yazılar var. Gidiyorum koşa koşa. Çık bakayım. Ben niye geri gidiyorum ya? Ne var lan burada? Galiba doğru geldim. Help me diyor ama. Abi. Dur. Heh. 56 93. Tamam, çok güzel. 50. Nasıl yapacağız? 56 90. Ay ananı sat. 3. Tamam, güzel. Güzel gidiyoruz. Aç bakayım burayı. Abi nerelere iniyorum ben? 3 tane itemim var diyor da. Ha yok, ben yanlış anlamışım, pardon. Burası kapalı. Yerde bir şey var, ben mi gördüm? Yok. Buraya girebilir miyim? Giremem. Hemen gidelim buradan. Evet, sinematik girdi. Ne oluyor? Mesaj geldi. Sağa bak. Ne var lan sağda? Ha, kapı var. O kapı kapalıydı abicim. Vallahi kapalıydı o kapı. Gir bakayım. Direkt lock diye giriyorum ama olsun. Ne bu? Radyo galiba. Ayak sesi var. Korkuyorum. Lan bizi mi izliyorlarmış? Pardon, o bizim ayak sesimiz de bizi biri izliyor. Has ya. O ses nereden geliyor oğlum? Çekiç. Tamam. Çekiç ver dese bana bir var. Çatır çutur. O ne lan? Bu ne zombisi? Dur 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 dur. Ağzına sıçarım vallahi. Dur. Dur lan yerinde. Lan, lan ağzına sıçarım. Kafanı koyarım bıçağı. Ha? Ne oldu? NPC'lerin yürüme animasyonu çok korkunç oğlum. Yamuk yumuk yürüyorlar. Çarpılmış gibi.
Damn it! No Signal.
Sinyal yok diyor, ne alaka? Çekici alamam mı ya? Gitti herhalde. Buradan mı gideceğim? Aynen. Ne bu? Basabiliyor musun? Ekip. Bas bakalım. Oo. Tamam. İn bakayım. Abi nerelere iniyorum ben? Ağzına bak yine geldi. Gel lan. Bak şunun yürüme animasyonuna baksana, ananı satayım. Ne biçim koşuyor? Öl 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 öl. Hah, bu oyuna niye kötü diyorlarmış oğlum, ben anlamadım yani. Baya güzel. Save it, tamam. Hemen bunu save edelim burada. Edemedim ben, ettim. Tamam. O zaman arkadaşlar videoyu burada bitirelim yani, sonlandıralım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorumlarda mutlaka seri olsun mu olmasın mı? Hani bana söyleyin, ona göre ben de ikinci bölüm falan çekerim. Ya çünkü ben artık ne yapacağımı bilmiyorum. Sizin yorumlarınızla beraber seri yaparız. Çünkü ben de yapmak isterim seriyi. Dediğim gibi diğer videolarda demiştim. Yani seri yapmak istiyorum diye. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdilik görüşmek üzere. İyi günler.